Bir tek senin mi çocuğun var? Hı?
Biz niye konuşamıyoruz evladımızla?
Bana bak bana! Sen bu hayatta kimden korkman gerektiğini öğreneceksin. Anladın mı? Bu hikayedeki kaybedecek hiçbir şey olmayan benim. Kork benden, bulaşma bana, bana bulaşma.
Sen savaşmak mı istiyorsun? Savaşalım o zaman. Elinden geleni ardına koyma.
Evet, bebeğin başı gözüktü. Vakumu verin. İşte geldi. İşte geldi.
Merhaba arkadaşlar, umarım keyfiniz yerindedir. Uzak Şehir'in yeni sezonunda neler olacak? Bugün Cihan karakterini canlandıran Ozan Akbaba, dizinin çekimlerinin başladığını açıkladı. O halde gelin, yeni sezonda bizi hangi şokların beklediğine birlikte bakalım. Eğer ilk bölümde Mine'nin diziden ayrılmasını istiyorsanız, videoyu beğenin de bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca, en doğru dizi tahminlerinden haberdar olmak için hemen kanalımıza abone olun. Videoya Mine ile başlıyoruz. Gördüğümüz gibi, Mine'nin hamileliği Alya ile Cihan arasında en büyük krize dönüşmüştü ve yeni sezonda Mine, Alya'yı çok zor durumda bırakacak ve onun Cihan'a olan aşkından vazgeçmesini sağlamaya çalışacak. Bildiğiniz gibi Alya bir kadın doğum doktoru ve kesinlikle Mine'nin doğumunda rol oynayacak. Haberler göre, Mine karakteri ilk bölümlerde diziden ayrılacak. Tahmin edebiliriz ki doğum sırasında hayatını kaybedecek ve bu olaydan sadakatiyle Alya'yı suçlayacak. Mine'nin gidişinden sonra konakta büyük kargaşalar yaşanacak. Bunlardan biri de Cihan'ın eski aşkı Meryem'in ortaya çıkışı olacak. Bana göre Meryem'in Alya ile de bir bağı var. Çünkü bildiğiniz gibi Alya'nın gerçek babasının kim olduğu hiçbir zaman açıklanmadı. Siz de bu teori hakkında düşüncelerinizi yazın. Sizce Mine'den sonra Alya ile Cihan'ın aşkının önüne kim çıkacak? Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.